Herkese merhaba.
Aleykümselam.
Bugünkü test konuğumuz bir nokta altı Honda Civic i VTEC yüz yirmi beş beygir Eco Elegance paket.
Evet. Evet.
Bu araç e, fabrika çıkışlı L P G yok bu araçta. Fabrika çıkışlı orijinal şekilde benzinli olarak alınmış.
Evet.
Bu tarihe kadar da iki bin on iki yılında alındı. Bu tarihe kadar da, e, sürekli benzinde kullanılmış. Hiçbir şekilde, e, L P G takma gereksinimi duymamış kullanan kişi.
Evet.
Aracımızda, e, C V T şanzıman var, otomatik.
Hı.
Vites geçişleri pürüzsüz.
Gayet şık bir kokpit tasarımı var. üç tane e, dijital ekran var. Burada devir göstergesi, önde e, dijital olarak hız göstergesi, yakıt göstergesi ve şurada bir e, genel teyip göstergesi şeklinde bir görüntü var. Navigasyon falan desteklemiyor. Navigasyon için e, şu kısım komple değişiyor. Buraya double ekran şeklinde gelebiliyor.
Cam tavan da yok. O zaman bu full paket değil.
Bu full paket değil. Eco Elegance bu.
Tamam.
Elegance. Efendim.
Tamam. Tamam.
Aynalarımız katlanır diye biliyorum. Evet, katlanma, ısıtma var. Yokuş kalkış var. Sadece sürücü tarafında e, otomatik, yani tuş tek tuş kalkıp inme şeklinde cam var. Diğer e, dört cam zaten otomatik.
He. Şey.
Araba dolu. Yani doluluktan ziyade en üstün bir altı. Otomatik, tam otomatik bir çift bölgeli klima var.
Evet.
Eko modu var. E, V S A işte bilmem nesi, cartı curtu her şeyi var.
Evet.
Biz niye kaldık?
Sağlık olsun.
Neyse.
Sport modu var.
Sport modu var. Kulakçık var.
Peki, peki oradaki eko modu?
Eko modu e, şu an açık zaten. E, bak şurada gördüğün şekilde bir yeşil bir e, yonca şekli mi diyelim.
Aha. Aha. Yonca yaprağı değil de bir bitki şeklinde.
Yani bir bitki işareti var, yani doğayı koruma anlamında gibi yapmışlar.
Aynen.
Biz niye kaldık böyle?
Yani. Ne sandın? Burada torpido var. Torpido dizime vuruyor. Anca şöyle şey yapacağım. Böyle açıyorum.
Torpidosu e, bence gayet yeterli.
Sağlığa zararlı içmiyoruz.
Torpidosu gayet yeterli.
Bence de zaten yanda da göz var. Diğer yanda da göz var. Şurada bir boşluk var. Burada var.
Hı hı.
İki tane bardaklıkmış gibi şeklinde.
Kol dayaması falan filanı her şeyle gayet güzel.
Kol dayamasının içi de gayet geniş.
A- Aynaları bu arada çok beğendim. Aynaları gerçekten L C D ekran, yani televizyon gibi.
Evet.
Her şekilde, hiçbir şekilde kör noktaya düşmedim arabayı kullanırken.
Şey, kol, dama, kol, kol dayamasında ileri geri var ama yükseklik yok.
Yükseklik yok.
Yükseklik yok, sadece ileri geri var.
Ama çok da bir problem değil. Araç otomatik olduğu için hani
Yani manueli biraz şey olabilirdi ama.
manuelde ayarlamak istersin ama otomatik için sıkıntı yok.
Yani buraya bir telefon ne olursa olsun boyutu kesinlikle sığar.
Gayet geniş ya şu ön bölüm.
Aynen.
Onu güzel yapmışlar.
Aynen. O var.
Otomatik far var. Otomatik yağmur sensörü var. Her türlü.
Çok güzel. Çok.
Ee, kararan dikiz aynası yok.
Manuel.
Evet.
Var ama manuel yani.
Ya var işte, otomatik kararan yok.
Evet.
Şey, aynalarda ışık var. Yüksek ihtimalle şoförde de var.
Olabilir. Bakalım.
Şurada siyah bir parça var.
Yok.
Bu ne acaba?
Bende yok. O klimanın şeyidir. Çok da kurcalamayalım.
Yok da çok çirkin yani burada.
Malzeme kalitesine gelirsek e, sert plastik ama koltuklarına diyecek hiçbir şey yok.
Sert. Yok yok.
Koltukları çok güzel.
Güzel güzel.
Kumaş kalitesi mükemmel.
Tabi.
Çok güzel hissettiriyor yani koltuk olarak.
Tabi. Biraz sert sanki. Yani uzun yolda bilemedim yani uzun yol için.
Evet, yorabilir e, ama güzel yani, tatmin edici.
Evet. Şu.
Aman diyeyim. Mercedes bundandı.
Aha. Bu olmasın?
Olabilir. Aracımızda standart donanım olarak park sensörü de var. Senin bahsetmek istediğin yakıt tüketiminden, işte ölçülerinden istersen bir bahset.
Fabrika dokuz nokta bire dört nokta beş nokta dört diyor. Ama yedi nokta sekiz yakıyor. Yüksek ihtimalle, yüksek ihtimalle ama Eko'da olduğu içindir o değer.
Karma tüketim yedi nokta sekiz.
Aha.
Çünkü her gün işe git gel yapıyor.
Hı hı.
yirmi beş otuz kilometre, kırk kilometre yeri geldi mi şey yapıyor. Bir de tabii yazın olduğu için klima açık, bilmem ne açık. Araba benzinli olduğundan da dolayı bu değerleri şey yapması bir altı normal gibime geldi.
Bence de yani beklenir.
Ama bir tık daha tabii normal kullanımda, yani şey daha böyle seri kullanımdan ziyade daha böyle sakin kullanımlarda altı litrelere görür gibime geliyor.
Bir de benzinli de çok oynuyor. Öyle kullanıp kullanmamaya göre dizel kadar az değil de daha böyle belirgin farklar oluşuyor.
Tabii canım, araba yani motor olarak bir altı i VTEC yüz yirmi beş beygir bastın mı
Evet. Bluetooth var mı? Yok.
gayet güzel.
A U X var. Bluetooth yok. Oo, çakmak var.
Şeyi çok beğendim ya. Ha? Sence de yani sen de ilk binerken akustiği çok güzel değil mi?
Ne? Alçak mı?
Hayır, akustiği.
Ha, içerideki sessizlik mi?
Aynen.
O bambaşka.
Motorun sessizliği.
Motor yok. Motor yok.
Bastı mı var?
O başka. Kaçıyor, iyi giriyor ha.
Gidiyor gidiyor abim.
Yani.
Bastın mı oradasın.
Buradan çıkmayacak.
Yok. Çok güzel.
Biraz rüzgar geldi. Azıcık ama rahatsız etmez.
Yüzden sonra geliyor.
Yani.
Çünkü aynaları çok büyük ve e, yapısından dolayı
Evet. Aha. Kare gibi bir ayna yapmışlar. Yani. Şöyle.
on nokta üç saniye sıfır yüz.
Evet.
Ki bence yani doğru.
Doğru.
O şekilde bir hızlanma var.
C V T şanzıman biraz törpülüyor. Onu diyebilirim.
Yani.
Hemen hemen şey yapmıyor ama vites geçişlerini hissettirmemesi o zaten mükemmel bir şey.
Evet. Son hız yüz doksan. Gayet güzel bir hızlanma.
Son hızı çok güzel.
Evet.
Bagaj e, şeyini, litresini sorabilir miyim sana?
Ee, üç yüz seksen dokuz litre, dört yüz gibi bir litre. Ama gayet yeterli yani.
Yeterli. Yeterli.
Öyle şekilsiz bir bagajı yok. Gayet güzel, düzgün bir bagajı var. Şey, deposu elli litreymiş.
Gayet güzel.
Yani birazcık büyük ve rahat şey olarak. Ama yüksek ihtimalle bu hızlanma değeri sport moddadır.
Gördüğüme göre e, kapılarda hoparlör var. İki tane de şeyde var.
Var.
Arkada camın önünde var. İki tane önde tweeter var.
Evet. Evet.
Hatta istersen ses kalitesine de bir bakalım.
Bir son ses var.
Ses kalitesine nereden bakacağız?
Demişsiniz. Size
Şuradan.
Zihninden sen gel de tanı kendini benden. Çekmem.
Gayet güzel.
Mükemmel yani.
Honda yapıyor abi bu işleri.
Tabi.
Ses, akustik, pürüzsüzlük, klima, şanzıman, her şeyle mükemmel.
Klima. Tabi. Tabi. Her şeyini.
Her şeyle mi dedim? Neyse, sürçülisan ettiysek affola değil.
Evet. Şu kapı kulplarının kromluğu fabrikadan mı sonradan mı?
Fabrikada. Ama kro, kromluğundan ziyade güzel ama.
Güzel bir şey. Şu hayır, içten değil dıştaki kromluktan bahsediyorum.
Güzel güzel.
Dıştaki kromluk da mı fabrikadan?
Kapı kilitleme şeyi nerede?
Dıştaki kromluk da mı fabrikadan?
Burada. Tabii ki de.
Heh, tamam.
Tabii ki de standart geliyor. Doğru, bir anlaşamadık.
Oradan peki o bu mandalın üstünden kitleyince de tüm hepsini kilitliyor mu senin o taraf?
Hayır. Tek e, benim burada.
Deneyelim.
Ben buradan otomatik olarak kilitleyebiliyorum tuş sayesinde.
Hepsini. Anladım.
Sen de bir sürüşüne bak ve senin de görüşlerini alalım.
Oo bak. Kapı uyarısı çok güzel yapmışlar. Yanıp yanıp sönüyoruz.
Şey, bir de geri vitesi alırsan geri görüş kamerası da var.
Alırız. Geri vitese de alırız.
Al bakalım. Bak. Direksiyon şeyi yok.
Yamulmuyor. Direksiyon desteği yok.
Yok. Ama gayet yeterli.
Boşta. İleriye aldım. Ekranda göstergesi var. Gayet güzel. Şu el freni çok güzel ya.
El freni hissi çok güzel.
Çok güzel.
Kademesi de çok. Gayet iyi tutacağını düşünüyorum.
Aynen öyle.
Sen şeyden bahsetmedin, direksiyonun yapısından.
Direksiyon çok güzel abi. Bu Honda'ların direksiyonu zaten mükemmel. Böyle bir de birazcık hani normal direksiyonlara göre küçük.
Evet.
Ele çok güzel oturuyor.
Evet.
Kulakçıklar var. Sağ taraftaki e, tuşlarla sağ taraftaki tuşlarla cruise kontrolü e, kontrol edebiliyorsun.
Var artı eksi.
Sol taraftan da e, teyp kontrollerini yapabiliyorsun.
Hı hı. Çok yani çok fazla yumuşak değil ama güzel. Hızlandıkça sertleşeceğini düşünüyorum.
Güzel güzel, çok güzel.
Yani sertleşiyordur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani yaylar olarak, süspansiyon olarak
Süspansiyon kalitesini ben çok beğendim.
bence de sönümlüyor yani öyle.
Çok güzel sönümlüyor ve hiç süspansiyon sesi duymadım arabadan.
Evet. Yok.
Bu yani kullandığıma kadar
Azıcık hızlı geçiyorum. Çok güzel.
hiçbir şekilde.
Çok güzel.
Gayet tok hissettiriyor.
Kesinlikle. Araçta ses yok zaten.
Gayet tok hissettiriyor.
Çok hoş yani.
Çok güzel ya, çok güzel.
Sadece yani bu sessizlik.
İşte bu güzelliğin de bir dezavantajı var. Şu anki fiyatları.
Ya şu an hepsi pahalı zaten yani.
Yani günümüz şartlarında hepsi pahalı. Ee, ona hiçbir şey diyemeyiz.
Evet.
Ama bu aracın e, bu kadar güzel olması, donanımlı olması, donanımdan ziyade işte bir tık fazla, yani günümüz şartlarında bir tık fazla yakıyor. sekiz litre, dokuz litreler.
Hı hı.
Ee, bu araç yüz binle yüz kırk bin arasında değişiyor temizliğine nazaran.
Hı hı. Fiyatı.
Tabii.
Anladım.
Şu anda yeni kasa almak istesen zaten iki yüz bin liraları, iki yüz elli bin liraları gözden çıkarman gerekiyor.
O da bayide araba varsa.
Tabii ki de o da büyük sıkıntı.
Şey hissetmiyoruz vites geçişleri. Ne arttırırken ne düşürürken hiçbir şekilde duyulmuyor.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani hissedilmiyor.
Aynen öyle.
Biz böyle gidiyoruz ama
İleriden döneriz ya, sıkıntı yok.
nereden döneceğiz?
İstediğin bir yerden dön.
Şuradan dönüyor.
Bozuk yolda biraz ses gelmeye başladı.
Tamam da yani sonuçta o yani
O normal yani iki bin on iki yılı için sekiz yaşında bir araba için normal bir e, çıtırdama sesleri gerçekten.
bakalım turu nasıl mı?
Çok güzel yapmış. <laughs> Peugeot Mercedes kapakları.
Turu fena değil yani üzmez.
Şeyi çok güzel, bizim C dört gibi. Hani göğüs geniş, burun da aşağı doğru.
Evet.
Bir böyle şey hissi var.
Önü, önü göremiyor, ön görmüyorsun.
Evet, kaputu görme göremiyorsun yani.
Evet.
Anca böyle çok yukarıda kullanman gerekiyor. O da rahatsız eder.
Yes. Peki bir bayan için ne dersin?
Uygun mudur?
Çok uygun bence.
Bence de.
Sessizlik, rahatlık.
Her ne kadar sedan olsa da rahat edebilir yani.
Ya bir, bir hafta alışma süreci ister bayan için ama çok ondan sonrası çok güzel olur.
Evet. Yani. Ama bir önceki araç Clio kadar böyle bir benim, benimseyemedim ama
Aynen. Clio kadar, Clio kadar öyle binince hemen benim arabam demiyorsun.
evet.
Bir yabancılıyorsun.
Evet, bir farklılık var yani araçta. Frenler bunlarda güzel tutmuyor diyorlar. Ama yok, gayet güzel tutuyor.
Güzel, gayet güzel.
Otomatik klima var mı?
Tabii ki.
Yani
Ben onun biraz derecesini arttırdım ama. Neyse bir tık şuraya.
birde çalışıyor şu an.
Evet.
Anladım.
Pürüzsüzlüğü çok güzel ya. Motor şanzıman uyumu mükemmel.
Bu şanzıman o gidip böyle ııı yapan şanzıman mı?
Dikkat ettiysen evet, e, hızlı kullanmakta dip gazda çok bağırıyor.
Evet.
Yüksek devir çevirmeyi seviyor, seviyor zaten. Seviyor ne lan? Seviyor zaten bu arabalar. Ee, senin telefonun.
Evet.
İVTEC e, olduğu için dört binden sonra daha fazla tabii VTEC açıyor. Bağırıyor. O tarz işleri var.
He, bunda da vites açma var.
E, zaten o yani dört bin devire kadar arabanın motorundan hiçbir ses gelmiyor yani. Bak üç bine çıkıyor.
Hı hı.
Hiçbir ses yok yani duyduğumuz.
Yok, kesinlikle.
Kabine, kabin yalıtımı gerçekten çok güzel. Yani kapıyı kapattığında dışarı, dışarıyla ilişkini çok güzel kesiyor.
Evet. Evet.
O kısmını çok beğendim ya ben.
Peki bunlarda kronik falan.
Abi Honda'larda ben hiç duymadım bu kasalarda, bilmiyorum şahsen.
Ben bir bunların eskisinde şey olduğunu biliyorum. Frenlerinde sıkıntı olduğunu biliyorum. O da A B S var mı tam olarak emin değilim ama sert fren yaptığın zaman frende vurma yapıyor böyle pat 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 ediyor.
Hı hı. Hemen A B S'yi devreye sokuyor aynen.
Bilmiyorum artık onu.
Bunlar da herhalde revizyon etmişlerdir o işi yani kullandığına göre.
Evet. Gaz pedalı yerde değil, havada.
Yukarıda.
Bir önceki şeyinde kasasında havada, şey havada değil yerde. Yani Volkswagen grubu gibi yapmışlardı.
Hı hı.
Sol. Korna klasik mi?
Biraz değişik.
Biraz değişik, evet.
Evet.
O bir eskilerindeki ya aynen öyle.
C R V'nin kornasından daha sönük ve daha bir tonu farklı.
Evet.
C R V'nin kornası çok güzeldi. Daha böyle bağırıyor.
O çok güzel ya. Aynen öyle.
Daha böyle tok.
Aa, aynen öyle.
Honda'ların kornası güzeldir ama bunun bir tık ne bileyim şey yapmışlar. Olsun.
Peki bu Honda'ların parça fiyatı, bakımı
Vallahi bugüne kadar bir Honda'ya binmedim şahsen. O kadar bir bilgim yok ama Honda'ların bu Honda'ları diye şey yapmayalım.
Hı.
Japon arabaların göbekten dönüp terse döneceğiz.
Sağdan soldan.
Japon arabaları e, bakım konusunda gayet iyidir. Yani masrafsız diye bilinirler.
Evet.
Hani bakı on beş binden on beş bine ya da senede bir bakımını yaptıracaksın.
Evet. Hey Allah yani. Şey çok güzel ya. Vites değişimleri.
Evet, dikkat et. Yani her günde bir Porsche denk geliyoruz. Nasip kısmet diyelim bu işleri. Dün e, yeşil bir aynı bir yeni kasasına denk geldik. Bugün de bir eski kasasına denk geldik.
Madem diğerini dün çektim, bunu niye hemen yayınlamıyorum? Filmleri var mı?
Yok.
Fabrikada vermiyor. Paketine göre gerçi.
Evet.
Bunun bir üst paketi ne oluyor biliyor musun? Biliyorsan sorayım. Bilmiyorsan.
Executive.
Bir üst paket egzekutif.
Evet.
Tamam. Valla
Hatta bir üst paketlerinde şurada e, anahtarsız giriş çalıştırma oluyor. Sunroof standart geliyor.
ha, bu, bu anahtarlı. Ee.
Tabii.
Bir de bu Honda'lar böyle biraz alçakta sürüyorsun.
Evet evet evet. Ama o işte aerodinamiğinden yola yapışması falan güzel.
Yani çok güzel. Çok güzel. Bir de yani freni bırakınca gerçekten yürüyor. Böyle ha, harekete hareket etmek için değil yani araba yürüyor.
O çok güzel işte. O evet. O işte tam otomatik gibi davranıyor. Bir de e, şöyle bir özellik var.
Abi.
Ekranda e, mesela yavaş gittiğin sürece, düşük devir kullandığın sürece Eco moddaymış gibi yeşil yeşil ve mavi göstergeler yani e, renk değişimi oluyor.
Evet. Evet.
O o da güzel bir şey olmuş.
Şu an yeşil gösteriyor.
Yani iki bin devir altında yeşil gösteriyor bak.
Bastığında acaba peki sporta alırsam kırmızı mı gösterecek?
Bilmiyorum. Deneyebilirsin.
Sağdan mı düz mü?
Çıkacağız saat. Devam. İstersen şeyden dön. Tekrar. Airport'tan.
Yok yok ya. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. Çok bambaşka bir şey oldu. Vites atıyor mu şu an?
Sakin.
Yani gerçekten o sert oldu.
Direksiyon nasıl? Sıkılaştı mı? Abi çok güzel.
Çok belli yani bariz belli sert oldu.
Virajda gider mi?
Zannetmiyorum, yola yapışır.
Mükemmel bir şey.
Çok çok rigid.
Gerçekten, gerçekten çok güzel. Yani bilmiyorum, bence bir Megane olsa kesinlikle çıkardı diye düşünüyorum.
Abi bizim araba mesela o süratte duruyor. Arka kısım geliyor.
Yani C dört bir de Citroen kaydırmaz deniliyor. Yani çok beğendim. Gerçekten.
Peki on üzerinden puanın?
on üzerinden puanım, yani fiyatına, gücüne, dinamiğine göre her şeyini alırsam tek sıkıntısı bence bir tık daha az yakabilirdi, dokuz diyorum.
Kesinlikle.
Yani bu fiyata gidip dizel Focus almaya kalksam çok yüksek kilo.
yüz seksen yüz doksan bin liraları gözden çıkarman gerekiyor. Devam aşağıya.
Kesinlikle yani bu fiyata, ya bir şey pardon, bu aynı fiyata bu kilometrede dizel Focus çok zor. Focus'un benzinlisinin de bu kadar iyi olacağını veya, e, bu kadar, yani bunun kadar yakabileceğini sanmıyorum. O yüzden yani çok güzel. Tekerleklerden ses gelmiyor. Tekerlek ölçüleri yüz doksan beş elli beş on altı.
Evet. Evet, gayet e, tavanları geniş ve inç olarak da güzel.
Bunda yeterli. Yani ama yani binince de bu iki bin on iki değil yani.
Kesinlikle.
on beş on altı yani çok rahat.
Evet, bu videomuzdan da bu kadardı.
Sen kaç puan veriyorsun?
Ben de sana katılıyorum, dokuz puan.
dokuz kesinlikle. Baksana hiç ses yok.
Çok güzel ya. Şu gece görüntüsüne baksana abi.
Yo, mavi, yeşil, burada kırmızılar, şeyler, felaket bir şey.
Harika ya, harika.